Aga şimdi bak, öylesine bir tane yapacağım, bakalım nasıl olacak. Nerede? Ne? Devam et, tamam. C T R L J yapıp kopyalıyorum aga aynısını. Sonra C T R L T yapıp şu şekilde getiriyorum ve döndürüyorum. Sonra bunu yani arkadakinin de gözükmesi için sil, dur uygula, tamam. Arkadakinin de gözükmesi için silgiyi alıyorum. Silginin çeşidini normal yapıyorum. Aa, bu nasıl bir şey la? Ha. Sonra da siliyorum. Böyle bir şey çıktı. Ay, fazla gittik. Dur. Buradan yaptığım, bir dakika biraz ileri alalım. Yaptığım hamleleri, heh, dur şuradan, tamam. Buradan devam ediyorum. Şimdi dur, kapatalım seni, geri alalım, bir hata çıkmasın. Tamam. Şimdi de görünen resminin üzerine Bleach'ten yapıştırıyorum. Sonra ilk önce silgiye alıyorum. Yapıştır. Silgiye alıyorum. Birazcık şöyle oynuyorum. Yani daha güzel bir şey yapabilmek için. Daha güzel kırpabilmek için birazcık siliyorum üstünü. Sen başka silgiyle de yapabilirsin. Bana bu geldi. Şöyle birazcık küçültüyorum. Hatta buradan da şunu biraz daha küçültüp böyle daha şekil çizebilirim.
Sildim. Sonra bir dakika, şuraları da biraz sileyim. Daha kolay kesmemi sağlayacak bu benim. Bir de nu-, şeyle göstereyim şimdi onu da. Renkler birbirine uygun değilse, yani birbirinden farklı renkler varsa şuradan direkt şunu seçip şöyle tıklayarak böyle bir bölümü seçebiliyorsun ama bunda renkler birbirine benzediği için yapamam. Mesela görenin yüzünü alabilirim ama saçlarını aldığım anda tak. O yüzden de devam ediyorum ben. Şimdi buradan yaklaştıracağım. Bundan şuradan artı eksiği seçiyorsun. Artı yapacağız. Yaklaştıracağım biraz. Sonra alacağım çizme kesmemi. Sonra çizerek keseceğim, bu kadar yani. Sonra da silme tuşuna basarak sileceğim. Olmadı bu. Benim bilgisayarda böyle bir kasılma oluyor. O yüzden biraz hızlı yapacağım. Daha şey olsun diye. Çok sinir oluyorum şuna, dur. Olsun, böyle değil. Bu da iyi bir şey. Olmadı bu.
Şurası kötü oldu, hiç gözümü şey yapmadı. Tamam, şimdi daha iyi. Kesiyorum böyle düz. Yani öyle kesmenin, böyle kırpmanın fazla böyle detaylı da yapmıyorum zaten. Öylesine kesiyorum, uzaktan gözüktüğünde zaten güzel kesilmiş gibi gözüküyor. Yoksa böyle detayına indiğin zaman, detaylı yapmak istiyorsan zaten bunu kullanmayacaksın. Şuraya basılı tutacaksın. Şu nokta koymalı olanını koyacaksın. Bir, bir de bu var, kendi kendine nokta koyuyor ama o bunu pek fazla sevmiyorum ya. Bir tane koyuyorsun, o kendi kendine koyuyor böyle. Ama bunu fazla sevmiyorum. Mal mal, mal yerlere koyuyor bazen. Bu da bu da güzel. Sen kendin noktaları böyle daha kolay. Mesela çok böyle yuvarlağımsı bir yer varsa mesela orayı kesmek için bunu kullanabilirsin yani. Gayet rahat bir şekilde. Şimdi, ama ben şimdilik bunu kullanıyorum, kendi kendine çizerek kesmeyi. Basılı tutuyorsun bu arada. Onu da söyleyeyim. Bırakıyorsun en sonunda da. Şöyle keseyim şunu da. Şimdi uzaklaştırıyorum. Gayet güzel oldu yani, o kadar kötü bir şey olmadı. Sonra da hareket ettirme tool'uyla alıyorum bunu birazcık buralara. Sonra bunu bunu değil de bunu light, lighten mı yapayım? Lighten olmaz. Üstüne üstüne çıkarsa daha mı iyi olur? Bilmiyorum. Bir dakika, lighten opacity'sini düşürsem. Tamam, bak opacity'sini düş, düşürüp resimle bir yapıyorum göreni.
Dur şimdi şöyle resime biraz birleşsin istiyorum. Tamam. Sonra bunu ne yap? Bunları bunlarla fazla oynamak istemiyorum. Yok oldu. Neyse o zaman. Lighten. Yani bunda layer yapabiliyorsun iki kere tıklayarak. Bunu ne yapayım? Bir şey değiştirmiyor zaten bu. Opacity'ni düşürteyim. Yok oldu bak. Silgi. Full silgi gözüküyor. Ha bak şuraları silmemişim bile. Aa bak buralardan birazcık silmişim mesela. Mesela. Çok kötü oluyor yani böyle. Bak. Böyle garip garip şeyler yapmayalım şimdi. Sonra da text tool'unu seçip, yani yazı tool'unu şuraya istediğim büyüklüğü ayarlayıp şuradan Y S V şöyle mesela Y S V, sonra bunu geçelim. Sonra şuraya geleceğim. Bir tane daha text tool açıyorum. Buna bordo diyorum. Sonra da aşağı insem daha iyi olur. B R L. Sonra şunu rengini değiştireceğim. Siyah yaptı la bunu. Ben buraya alıyorum, o siyah yapıyordur. Seni farklı bir şey yapamıyorum ya. İnsanlık fonuna nakit sensin. Dur. Şunu sıfır biraz yapacağım. Şimdi nasıl oldu? Sen niye busun ya? Bir dakika dur. Şunun rengini niye değiştiremiyorum? Bir dakika. Hatayı çözüyorum. O zaman bunu silip şey yapamıyor muyum? Rengi değiştirip. Niye değişmiyorsun abi sen ya?
Sanki oldu mu? Şu ne oluyor? Ya bir şey yapmışım ben yine ya, dur. Şuradan bunu da beyaz yapacağım. Şimdi olmuştur inşallah. Griye alıyor direkt. Niye acaba? Altı da beyaz. Boş. Düşündüğüm şeyi yapamıyorum ya. Neyse. R L C T R L'ye basıp yönünü ayarlayabiliyorum. Sonra seviye geleceğim. Dur. Şöyle yapayım. Bunu da böyle biraz şöyle yapacağım. Sonra da elips değil ya. Bu ne la? Kendi istediğimi yaparım dedim. Şimdi bununla mı kendi istediğimi yapabiliyorum? Sanki.
Şöyle garip bir şey yapayım. Ritim elimde. Neyse. İstediğim şeyi yapamadım, ona çok sinir oldum ya. Sen nesin? Senden yapıyor, neyse. Ritim elimde oyuncak. Şu biraz garibime gitti.
Şu yok. Aa, bunun değişik stilleri varmış. Hmm. Dur şimdi. O zaman orada bir duracaksın. Dur şimdi. Bunun stillerine bakayım. Seni uygulayalım. Şunları da sileceğim ya, bunlar olmadı. Ne sildim hiçbir fikrim yok. Daha demin bir şey sildim. Neyse. Neyse şimdi aynısından bir tane daha yapacağım ve tam tersini yapacağım. Dur. Şimdi yine C T R L T'mizi yapıyoruz. C T R L T aga, bunu unutma. Bir böyle boyutunu falan ayarlamak istediğinde sadece başta ayarlamıyorsun yani. C T R L T'ye basıp istediğin yerde yeniden ayarlayabilirsin.
Güzel oldu ya. Sanki bir dakika dur. Şunu da uygulayayım. Yok ber bu arada Bereli'yi tam bir ayarlamam lazım. Tamam, şimdi daha iyi oldu sanki. Dur, kayıtta mı? Kayıtta. Oh, yirmi iki dakikadır uğraşıyormuşumdur. Dur, yirmi iki dakikadır uğraşıyorum ya. Hızlandırayım mı aga bu videoyu? Hız, çünkü yirmi iki dakikalık videoyu atamam herhalde sana. Dur. Bunlar neydi? Ha, şu çizgiler tamam. Dur, ha şu okları ben şey yapayım ya bunları. Bunları bir lighten yaparsam ne olur? Hım, hiçbir şey olmaz. Darken yaparsam ne olur? Oo, yok olur. Olmadı. O zaman biz bunları normal yapıp opasitesini düşürsek. İyi oldu mu acaba ya? Bilmiyorum, o kadar pek şey yapmadım, uğraşmadım da zaten nasıl oldu. Sana sormak lazım. Hadi bakalım. Aga şuradan file'dan save as var burada. Farklı kaydet. Buradan şu bak şunu sakın unutma. Şuradan şunu P N G yapman gerekiyor aga, yoksa resim olarak kaydetmez aga. J JPEG yapabilirsin şu. Ama o da böyle kalitesiz resimler için, böyle kaliteli olmasını istiyorsan P N G şey de var. Ona benzeyen B M P var. O da aynısı. Onun gibi. Hareketli resimler var. Onları boş ver zaten. Ama P N G yap sen. Çoğunlukla P N G yap zaten. İsmi de Göran Görana Öylesine. Tamam. Ma- masa üstüne de kaydediyorum. Okey diyorum. Bakalım nasıl olmuş. Nerede? Gören öylesine. Birlikte aç. Windows fotoğraf görüntüleyicisi. İşte bu aga. Yani öyle fazla bir şeye uğraşmadım ama şöyle garip bir şey yaptım işte. Beğendiysen aga böyle yapabilirsin işte. Bitireyim artık videoyu. Aga oldu sanırım. Hadi bay bay.